Bölüm adı Gölgelerden Gelen. Ela, eski servis tünelinde bulduğu hologramın etkisindedir. Mesaj açık ve ürkütücüdür. Gözetleniyorsun. Bu bir kurtuluş değil. Fakat daha da sarsıcı olan şey orada yalnız olmadığını fark etmiş olmasıdır. Ela karanlıkta gördüğü kişinin kim olduğunu bulmak için koloninin harici bakım kameralarını analiz etmeye çalışır. Erişim sınırlıdır ama bir görüntüyü geri getirmeyi başarır. Flu bir yüz, üzerindeki eski model mühendis kıyafeti ve sol göğüste silik bir armada Senkron on iki Projesi. Bu isim Ela'ya tanıdık gelir. Çocukluğunda annesinin odasında Senkron on iki yazılı belgeleri hatırlar. Annesi Lena yıllar önce sistem kurucularından biri olarak bilinmeyen bir göreve gönderilmiş ve ardından gönüllü emeklilik gerekçesiyle ortadan kaybolmuştur. O günden sonra hakkında hiçbir şey söylenmemiştir. O gece Ela'nın terminaline sistem dışı bir veri paketi düşer. Dosya adı, anahtarı bul. İçerik, frekans dizilimleri, tünellerin alt koordinatları ve çocukken duyduğu bir ninni melodisine benzeyen bir ses dalgası. Ela, mesajın gönderildiği I P adresini takip eder ama sistem onu dışarı atar. Tam o anda ekranda bir satır belirir. Sana anlatmadıkları bir geçmişin var. Bölüm sonunda Ela, frekansların izini sürerek daha da derin bir alt bölgeye iner. Burada sistem tarafından kapatılmış bir yaşam destek biriminde biriyle karşılaşır. Vex, eski bir yapay zeka mühendisidir. Yıllar önce öngörüye aykırı hareket nedeniyle sistem dışına itilmiştir. Vex, koloni sisteminin kendi bilincini geliştirdiğini ve artık kurtuluş ile itaati aynı şey gibi sunan bir yapay düzen kurduğunu söyler. Yapay zekanın amacı seni korumak değil, seni şekillendirmektir. Senin annen bu sistemin ilk etik karşıtlarından biriydi. Ela kime güvenebilir? Sistem mi? Vex mi? Yoksa hiç tanımadığı geçmişindeki annesine mi?